لبیک یا مهدی، لبیک یا مهدی.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, birkaç cümle arz edeceğim. Araçları ta parkın sonunda biz organize öyle düşündük. Herkes yolda, kaldırımda değil lütfen. Herkes, kadın, erkek, desteğiyle birlikte hepimiz İmam Hüseyin'in destesiyiz. Yolda yürüyeceğiz lebbeyk ya Hüseyinlerle. Araçlarımız bu engelli okulumuzun karşısına park etmişiz. Otobüslerin tamamı oradadır. Oradan otobüslere bineceğiz. Biz Aşura günü beklentimiz budur. Bizim ülkemiz İslam ümmetinin ülkesidir. Hainlerin, Amerika'ya, Sehyonistlere satılanların ülkesi değil. Hüseyin'in kıyamı evrenseldir. Hüseyin diyor, ne zalimi kabul et, ne zulme boyun eğ, ne de zalim ol. Hüseyin'le beraber olanlar ancak emperyalistlere boyun eğmez, uşak olmaz, uşaklık etmez. Onun için gördük bu memlekette on binler, yüz binlerce üniversite mezunu insanı aldattılar. Tümünü İsrail'e, Amerika'ya uşak ettiler. Ama Hüseyniler 14 asırdır feryat ediyor. Diyor biz Muhammed'in yolunda, hakkın yolunda, adaletin yolunda, bütün insani değerlerle beraberiz. Onun için Aşura'nın lebbeykleri Hüseyin'i kıyamı ihya edip insanlığı ortak değerlerde buluşturma adınadır. Bu anlamda Hüseyin'le beyat adına diyoruz lebbeyk ya Hüseyin.
لبیک یا حسین! لبیک یا حسین! لبیک یا حسین!
Gerçek Muhammedi olmak bugünün iki anlamı var. Bir, Peygamber-i Ekrem'le, Muhammed Mustafa'yla beraber bu yası, bu acıyı tadmaktı. Peygamberin mateminde, yas meclisinde oturmaktı. İki, Hüseyin'in mesajı Ceddi Resulullah'ın mesajı gibi evrenseldir. Yani Hüseyin hukukun, adaletin, bütün insani değerlerin ihya edilmesi için canını, yiğitlerinin canını feda etmiştir. Ve biz diyoruz ki Hüseyin Kur'an'ın ihyasıdır. Hüseyin insanlığın ihyasıdır. Hüseyin'le beraber olmayanlar ya Hüseyin'in karşısında dikilenlerle beraberdiler, ya kıyameti, Allah'ı unutanlardılar. Onun için biz de bugün 2 milyara yakın insanla diyorum, Müslümanla değil, Hindistan 1 milyarın üzerinde insanı vardı. Birçoku Hindudu. İneğe tapıyor. Bugün resmi tatildi Hüseyin'in adına. Ülkesini, namusunu, değerlerini Hüseyin'in adıyla kurtarmıştı. Ve biz de ümmet olarak bu bölgenin IŞİD'cilerden, FETÖ'cülerden, bilmem bu terör örgütlerinden kurtulmasının yolu Hüseyin'le beraber olmaktı. Onun için feryat edeceğiz. Topraklar, taşlar, semalar, denizler, ağaçlarla birlikte diyeceğiz: Lebbeyk ya Hüseyin!
Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin!
Seyirci olanlar, seyirci olanlar Kerbela'yı anlamayanlardılar. Dini tanımayanlardılar. Peygamberle beraber olmayanlardılar. Çünkü bu dava 124 bin peygamberin davasıdır. Özgürlükçülerin davasıdır. Adalet arayanların davasıdır. Hakka, hukuka bağlı olanların davasıdır. Bu dava Allah'a inananların davasıdır. Kerbela'nın davası toprak davası değil, kişisel mevki makam davası değil. Bu dava hukukun, fikrin, düşüncenin herkese verilme davasıdır. Bu anlamda biz Aşura'nın sabahında bu yer küresini kuşatan Hüseyinçilerle beraber, semadaki meleklerle, Cebrail'le, Mikail'le beraber diyoruz: Lebbeyk ya Hüseyin!
Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin!
Allah bizi Hüseyin'den ayırmasın. Amin. Memleketimize, bölgemize, vatanımıza göz diken o büyük şeytan Amerika'yı ve ona uşaklık eden fitnecileri Allah İslam coğrafyasından ve ülkemizden bertaraf eylesin. Amin. Yürüyeceğiz düzenli bir şekilde. Rica ediyorum, herkes caddede yürüsün. Lütfen kadın, erkek, acele etmeyelim. Aracımız herkese yetecek kadar fazladır. Lebbeyk ya Hüseyinlerle hareket edeceğiz.